Yazmış. Güzel yazmış. Çok da anlamlı yazmış.
İşte onu diyorum. Bunu büyük de yardımcı olmak. Kamuoyu oluşturmak gerekiyor. Yani çok insanın
Ha, babam salgından ötürü mü oldu?
Bu yaşta.
Dün buradan geçerken bu yazıyı gördüm. Devam ettim, gittim. Stadın oradan geri döndüm. Tekrar geldim buraya. Yazıyı okudum. Ve yürüdüm gittim. Ve bu gece uykusuz kaldım. Yani çok rahatsız oldum. Niye rahatsız oldum? Yani bu çocuk ne zor durumda ki bu yazıyı buraya yazmış. Yani derecesiz üzüldüm. Ve ben de bu yazıyı gördüm. Bugün tekrar geldim. Hatta videosunu çektim. Resmini çektim. Hani bir kamuoyu oluşturalım, bir yardımcı olsunlar, insanlar destek olalım, bilelim ve destek olalım. Gerçekten elimizde bu durumda olan çok öğrencimiz ve çocuklarımız var, insanlarımız var. Onun için ne yapabileceğimiz noktasında umuyorum ilgililer bir ilgi gösterirler. Bir kamuoyu araştırması olur. Bir şeyi başlatalım, yardımcı olalım bu arkadaşlarımıza diye. Dalga geçilmiş o çocukla. O arkadaşları dalga geçmiş onunla. Ki o orada yaralandı. Onun için de geldi bunu buraya yazıya döktü. Diyor ki oyuncak falan değil diyor. Yani geçin onlar diyor. Aç, aç insanlara dalga geçmeyin diyor. Ya ben ve çok alındım. Ben de yoksulluk çektim. Yani o çocuğu ben çok iyi anlıyorum. Ona ulaşmak istiyorum ama nasıl ulaşacağımızı da bilemiyorum. Ne yapacağız bunu artık sizlerin yardımıyla çözeceğiz.